يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين ما.
Her ne yapacak olursanız kolay gelir. Allah yolunda bir çivi çakacak olsanız kolay gelir. Hatta büyük bir mücadeleye girişecek olsanız, Akabe'ye tırmanmanız gerekse kolay gelir. Ama bunu bilmeyenlere zor gelir. فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَ فَكُّ رَقَبَ. O sarp yokuşu göze alamadı. Sarp yokuşu göze alamadı. O sarp yokuş nedir bilir misin? Ne bildirdi sana? Sen de bilemezsin yani ey Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Fekku rakabedir o sarp yokuş. Bir insanı kurtarmak, bir boynu kurtarmak, siz buna bir nesli kurtarmak da diyebilirsiniz. Bir nesli kurtarma çalışmaları yapmak, işte akabeyi göze alabilmek. Bunu kim göze alabilir? Allah'ın seni gördüğünü hissediyorsan, her yaptığını bildiğini biliyorsan, işte o zaman kolay gelir. Yoksa üç gün sonra kenara çekilenlerden olursun. Bir görev yaparken üç gün sonra usanırsın. Gizli gizli işler yaparsın. Nasılsa filanlar anlamaz, farkına varmazlar dersin. Halbuki Allah farkına vardırıverir. Allah her şeyi görmektedir. Onlar farkına varmasalar bile Allah farkındadır. Allah'ın kendisini gördüğünü unutanlar işte böyle hatalar yaparlar.